Merhaba arkadaşlar, mali analize başlayacağız ve mali analiz sınavımızın on iki soruluk bölümü. Burada dört temel mali analiz tekniğinden bahsedeceğim. Hemen mali analizin tanımı, mali analiz türleri ve bilanço yorumlama ilkeleriyle başlayalım. Mali analiz nedir dersek yaptığımız kısa tanımımız arkadaşlar şu. bir. İşletmelerin karar vermek için, başka planlama için, başka karlılığı ölçmek için, verimliliği ölçmek için, borç ödeme gücünü ölçmek için listeyi uzatabilir. Bu ve benzer amaçlarla mali tablo üzerinde yaptığımız incelemelerin tamamı mali analizdir. Şimdi mali analiz yaparken A. Temel mali tablolar, B. Ek mali tablolara ihtiyaç duyar. Temel mali tablo dediği bilanço ve gelir tablosudur. Ek mali tablo dediğimde bunların dışında kalan fon akım tablosu, nakit akım tablosu, satışların maliyeti tablosu, öz kaynak değişim tablosu gibi tablolarda ek mali tablolardır dedim. Şimdi mali analizde tekniklere geçmeden mali analiz türlerinden bahsedeceğim. Başta vurgulamak istiyorum. Mali analiz türleri dedim. Buna dikkat edin. Tür ayrı, teknik ayrıdır. Burada bir sınıflandırma var. Bu sınıflandırma standart kabul edilir ve epeyce bir tanım sorusuna kaynaklık eder. Mali analiz türlerini kendi içerisinde üç başlığa ayıracağım. Amaca göre bir, içeriğe göre iki, kimin yaptığına göre üç. Buna göre amaca göre üç tane mali analiz türü var. Yönetim, yatırım ve kredi analizi. Yönetim analizi, yatırım analizi, bir de kredi analizi amaca göredir. İçeriye bakarsam iki tane, bunların tanımı oldukça önemli. Statik analiz ve dinamik analiz iki türüm var. Analizi kimin yaptığına bakarsam adından da anlayacağım üzere iç ve dış iki temel türü var. Hemen bakalım. Yönetim, yatırım ve kredi analizi şu. Eğer ben borç ödeme gücünü ölçmek istersem yaptığım analiz kredi analizidir. Eğer ben kazanma gücünü ölçmek istersem yaptığım analiz yatırım analizidir.
Eğer faaliyetlerin başarısını ölçmek istersem bu da yönetim analizi dediğimiz analiz olur. Borç ödeme gücünü ölç, kredi, faaliyetlerin belirlenen amaçlara uygun olup olmadığını belirle, yönetim, kazanma gücünü ölç, bu da yatırım analizi olur. Önemli iki tanım, statik ve dinamik analizde kullanılan mali tablo ve e, yıl sayısı esastır. Yani statik analizde sadece bir yılın mali tablosu kullanılır. Ama dinamik analizde birden fazla yılın mali tablosu kullanılır. Statik ve dinamik analizinde temel farkı budur. Eğer ben iki bin yirmi altı yılı bilançosuyla analiz yaparsam bu statiktir. Ama ben iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı iki yılın mali tablosunu kullandım. Analiz yaparsam o zaman bu dinamik analiz olur. Yönetici yani işletme içinden birileri analiz yaparsa bu iç analiz. Ama işletme dışından örneğin yatırımcılar analiz yaparsa bu da dış analiz olur. Başta tekrar hatırlayınız. Mali analiz türlerini üçe ayırdım. Amaca göre, içeriğe göre ve kimin yaptığına göre analiz türlerine değindim. Dikkat! Bu bahsettiğim analiz türlerini gerçekleştirmek için dört tane mali analiz tekniği var. Buna dikkat ediniz. Mali analiz tekniği dört tanedir. Oran analizi bir. Yüzde yöntemiyle analiz. Diğer adıyla dikey analiz. iki. Karşılaştırmalı tablo analizi. Diğer adıyla yatay analiz. üç. Ve eğilim yüzdeleriyle analiz ya da diğer adıyla trend analizi dediğim teknik arkadaşlar. Yüzde yöntemiyle analizin diğer adı dikey, karşılaştırmalı tablo analizinin diğer adı yatay, eğilim yüzdeleri tekniğinin diğer adı da trend analizi olur. Şimdi mali analiz dediğimiz şey temelde bu dört analiz tekniğinin ayrıntılı olarak incelenmesidir ki biz de bunu yapacağız. Şimdi analiz tekniklerinin geçmeden önce oran analizinde örneğin bir sürü farklı oranımız var. Bir sürü farklı karşılaştırma yapacağız. Bunların kaynağı nedir? Neden böyle kıyaslamalar var? Formüllerin aslında mantığını anlamanız gerekiyor. Bu yüzden önceliğimiz tekniklere geçmeden dikkat ediniz. Bilançoyu nasıl yorumlayacağım? Bilançoda mali analiz açısından dikkat etmem gereken temel detaylar nedir? Buna bakalım.
Bilanço şöyle bir sistematikle incelenir. bir. Aktif tarafa bakılır, varlık dağılımı. iki. Pasif tarafa bakılır, kaynak dağılımı. Ve üç. Varlıkla kaynak eşleştirilir. Buna göre önüme bir bilançoyu koydum ve aktif tarafa baktım. Varlık dağılımı kapsamında dikkat etmem gereken temel bilgiler şunlardır. bir. Faaliyet konusuna göre varlık dağılımını kontrol edeceğim. Ne demek? Eğer ben bir üretim işletmesiysem duran varlıklarım dönen varlıklarımdan fazla, ama bir ticaret işletmesiysem dönen varlıklarım duran varlıklarımdan fazla olsun isterim. Temel faaliyetimden kaynaklı karlılığımı ölçmek için esas faaliyet karlılığını yorumlarken varlık dağılımı uygun mu değil mi buna bakarım. Birazcık açarsam, bir üretim işletmesi elindeki paranın önemli bir kısmını üretim araçlarına yatırır. Ama bir ticaret işletmesi eldeki paranın önemli bir kısmını stoklara, basitçe ticari mala yatırır. Çok fazla duran varlığa ihtiyaç duymaz. Duyduklarını gerekirse kiralama yoluyla da edinebilir. O yüzden üretim işletmelerinde uygun varlık dağılımı duran varlık, dönen varlıktan fazla, ama ticaret işletmelerinde tersi olsun isterim. Var, mali analizde varlık dağılımını kontrol ederken iki tane kaleme özellikle dikkat ederim. Biri hazır değer, diğeri menkul kıymet. Bu iki tane unsur tanımlarından da hatırlayacağız. İşletmenin likit yapısı hakkında fikir verir. Anımsayınız lütfen. Hazır değer istediğim zaman paraya dönüşür, değer kaybı olmaz. Menkul kıymet de tıpkı hazır değer gibi hızlıca paraya dönüşür. Ama değer kaybetme olasılığı var. Buna karşın bu iki tane unsur çok hızlı paraya dönüşme özelliği taşıdığı için bunlar bana işletmenin likit yapısı hakkında fikir veren iki temel kalemdir. Hazır değer ve menkul kıymet büyüklüğü. Devam edeyim. İyi bir bilançodan istediğim varlık dağılımı dengeli olsun. Ne demek? Diyelim ki bir işletmemiz var ve bu işletmede aktif toplamı, dönen varlıklarımın toplamı şöyle: hazır değer, menkul kıymet, ticari alacak ve stoklardan oluşsun ve buradaki grup toplamım da on bin olsun.
Kağıt üstünde dönem varlık şuydu. Bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içinde paraya dönüşmesi beklenen varlıklar dönem varlıktı. Burada problem yok. Ama varlık dağılımı on bin liralık dönem varlık dağılımı şöyle olursa hazır değerler beş yüz, menkul kıymetler beş yüz, alacak ve stoklar böyle olursa varlık dağılımı dengesizdir. Varlık dağılımı kötüdür. Birazdan oran analizine geçtiğimizde likidite oranlarında nakit oranından bahsedeceğiz. Nakit oranı kabaca şu: elimdeki parayla hazır değerimle kısa vadeli borçlarımın ne kadar ödeyebilir? Burada gördüğünüz gibi hazır değer ve menkul kıymet az, alacak ve stoklar son derece fazladır. Varlık dağılımı dengesizdir. Çünkü ekonomik bir kriz baş gösterdiğinde ortalama bir işletmenin iki önemli derdi olur. Bir, alacağını tahsil edemez. İki, elindeki malı satamaz. O zaman bu işletme borç ödemek için son derece az olan, zayıf bir likit yapıya işaret eden hazır değer ve menkul kıymete kalır ki böylesi bir varlık dağılımı bu anlamıyla istemem. Peki varlık dağılımı dengeli olsun istedim. Bunu sevmedik. Nasıl olsun? Bakalım şuraya. Yine dönem varlık toplamımızın on bin ve varlık dağılımımız dört kalemden oluşsun. Burada problem yok. Şöyle bir varlık dağılımı dengelidir. Dönem varlıklar on, hazır değerler iki, menkul kıymetler bin, alacak ve stoklar bu şekilde olursa tabi bunların tamamı izafi sayılardır. Doğrudur. Varlık dağılımı daha dengelidir. Şimdi bulunduğunuz sektöre göre, paraya rahat ulaşıp ulaşamadığınıza göre, sermaye piyasasına rahat erişim olup olmamasına göre bir sürü farklı ölçüt ve koşul altında varlık dağılımı tabii ki değişiklik gösterebilir ama böylesi bir varlık dağılımı referans değerler açısından daha makul kabul edilir. Toparlıyorum. Elime bir bilanço aldım ve varlık dağılımını kontrol ettim. Bir, üretim ya da ticaret işletmesi olmama göre varlık dağılımı uygun mudur? İki, likit yapım yeterli midir? Üç, varlık dağılımı dengeli midir? Ve dört, mali analizde dönem varlıkların toplam büyüklüğü sayısal karşılığı bir kavrama karşılık gelir.
Bu benzer işletmeleri kıyaslarken çok başvurulan bir kavramdır. Dönem varlıkların toplam büyüklüğüne brüt çalışma, diğer adı işletme sermayesi denir. Brüt çalışma sermayesi kaç T L derse kastettiği dönem varlıklarının toplam büyüklüğü nedir? Peki, devam. Bilanço yorumlarken bir, aktif tarafa bakıp bunları söyleyeceğim. İki, kaynak dağılımına bakacağım. Yani pasif tarafa bakmam lazım. Bildiğim şu. Bir bilançonun pasifinde kısa vadeli borç, uzun vadeli borç ve öz kaynaklar olur. Burada iyi bir bilançodan beklentimiz nedir? Bilançoda arkadaşlar kaynak dağılımında öz kaynakların toplamı yabancı kaynaktan fazla olsun isterim. Birazdan bunu oran analizi tekniğinde finansman oranı diye bir oranla da teyit edeceğiz. Öz kaynaklar yabancı kaynaklardan fazla olsun. Peki kısa ve uzun vadeli borç dağılımı için nasıl olsun isteriz? Burada mutlak bir doğrumuz yok. Yani kısa vadeli borç kötüdür, uzun vadeli borç iyidir. Böyle bir yaklaşımımız yok. Her birinin kendince avantaj ve dezavantajları var. Kısa vadeli borç ve uzun vadeli borcu yorumlarken A. Finansal risk, B. Maliyet açısından yorumlamam lazım. Yani kısa vadeli borca ve uzun vadeli borca risk açısından bakarsam uzun vadeli borç hemen geri ödemek zorunda değilim. Finansal riski düşüktür. Ama uzun vadeli borcun uzun vadeli borçlanma daha fazla faiz ödemeyi gerektirir. Sermaye maliyeti yüksektir. Oysa kısa vadeli borçta geri ödemem lazım. Finansal risk yüksektir. De kısa vadeli borç alırsam daha az faiz öderim. Yani kaynak maliyeti, sermaye maliyeti düşüktür. O halde bilançonun pasif tarafını yorumlarken, yapılandırırken kısa ve uzun vadeli borcu lütfen sadece risk üzerinden düşünmeyin. Hem risk hem de maliyet açısından buna bakmam lazım. Devam edeyim. Bilançoda şöyle bir kaynak dağılımının iyi ve kötü tarafları nelerdir? Kısa vadeli borç sıfır. Uzun vadeli borç sıfır. Öz kaynak diyelim ki bin.
Yani yüzde yüz öz kaynakla çalışan bir işletme var. Bunun iyi tarafı nedir? Varsa kötü tarafı nedir? İyi tarafı şu: finansal risk sıfır. Yani borç ödeyemedim diye batma olasılığı yok çünkü borcu yok. Ama kötü tarafı şu: kaynak maliyeti çok yüksektir. Bir işletme hiç borç kullanmayıp tamamen öz kaynakla çalışırsa bu durumda deriz ki sermaye maliyeti, bir başka deyişle kaynak maliyeti yüksektir. Başkasının parası daha ucuzdur, öz kaynak daha pahalı bir kaynaktır. Buna göre öz kaynak ve yabancı kaynak arasında şöyle bir değerlendirme yaparsam, paraya ihtiyacım olduğunda ya borçlanma yoluyla edineceğim ya da ortaklarımdan alacağım. Şimdi eğer ben paraya ihtiyacım olduğunda ortak alma seçeneğine gidersem, yani borçlanmazsam, bir, ortağın bir şirkete maliyeti kar payıdır. İki, bu kar payı sürekli olarak ödenir. Ve üç, kar payını gider yazamazsın. Bu yüzden ortak alma pek tercih edilen bir model değil. Tabii ki şu bir numaralı öncülü unutmadım. Öz kaynak yabancı kaynaktan fazla olduğu sürece işletmenin paraya ihtiyacı olduğunda ortak alma yerine borç almayı seçer. Sebebi ortağın bana maliyeti bu. Peki borç alsam ne olur? A. Borcun bana maliyeti faizdir. Ben bu faizi bir kere ödeyeceğim ve ödediğim bu faizi gider olarak yazacağım. Sonuç, fazlaca gider kaydı yaparsam karım az, ödediğim vergi de az olur. Dolayısıyla borç belirli şartlar altında. Nedir en önemli şart? Öz kaynak yabancı kaynaktan fazlaysa borç alma daha iyi bir finansman aracıdır. Daha iyi bir yöntemdir. Borç alma bu anlamıyla daha ucuz bir kaynaktır. Bir finans yöneticisi pasif tarafı yapılandırırken buna bakar. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyet hesabı yapar. Kaynak maliyeti hesaplar. Benim ne kadarlık kısa vadeli borcum, ne kadarlık uzun vadeli borcum ve ne kadarlık öz kaynağım olsun buna bakar. Biz burada bahsettiklerimizin tamamını oran analizinde finansal oran grubunda tekrar geri döneceğiz. Oradaki oranların hemen hemen tamamı buradaki ilişkilerden ortaya çıkar. Geldim son noktaya. Bilanço yorumladım. Aktif dağılımına baktım. bir.
Pasif dağılımına baktım iki. Şimdi dikkat üç. Varlık ve kaynak dağılımını eşleştireceğim. Buna göre bilançoda iki tane temel veri hemen kıyaslanır. A. Dönen varlıkla kısa vadeli borç. B. Duran varlıkla dikkat devamlı sermaye. Buna göre iyi bir bilançodan istediğim şudur. Bir yıl ya da bir faaliyet döneminde paraya dönüşen varlık bir yıl ya da bir faaliyet döneminde ödenecek borcu karşılasın. Yani dönen varlıklar mutlaka kısa vadeli borçtan fazla olsun isterim. Ve dönen varlığın kısa vadeli borcu aşan kısmı bir kavrama karşılık gelir. Buna dikkat, net çalışma, diğer adıyla işletme sermayesidir. Hatırla, dönen varlıkların toplamı brüt çalışma sermayesiydi ya da işletme, ama buradan kısa vadeli borcu düşersem kalan net çalışma sermayesi olur. iki. Duran varlıklar. Kavram devamlı sermaye ile kıyasla. Buna göre devamlı sermaye dediğim şudur. A. Uzun vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli borç artı öz kaynak. Uzun vadeli borçla öz kaynağı topla, buna devamlı sermaye denir. Şimdi çok soru geldi. Dikkat. Bu kıyaslamada hangisi fazla ya da az ya da eşit, ideal durum nedir? Üç örnek bilanço üstünden bakalım. Birinci durumda diyelim ki sayıları tamamen uydurduk. Duran varlıklarımız yüz, uzun vadeli borç öz kaynak. Yani devamlı sermaye yüz. Duran varlıkla devamlı sermaye birbirine eşit olsa bu iyi midir, kötü müdür? Ya da bu bilgi başka hangi verileri doğrular? Burada arkadaşlar bilanço temel eşitliğini lütfen gözden kaçırmayın. Şöyle soruları çok göreceksiniz. Duran varlık devamlı sermaye eşit ise, duran varlık devamlı sermayeden fazlaysa, azsa burada yapman gereken tek şey devamlı sermayenin uzun vade artı öz kaynak olduğunu bil, rastgele sayı ver. Duran varlık devamlı sermaye eşitse dikkat, dönen varlık da kısa vadeli borca eşit demektir. Ne alaka?
Bilançoda aktifle pasif toplam birbirine eşit. Sayıları tamamen uydurdum. Diyelim ki aktif toplamı beş yüz. Doğal olarak pasif toplamı da beş yüz olsun. Duran varlık yüz. Aktif toplamı beş yüz ise bu dönen varlık toplamını dört yüz yapar. Pasif toplamı kısa vade, uzun vade, öz kaynaktan oluşur. Pasif toplamı beş yüz, devamlı sermaye yüz ise bu demektir ki kısa vadeli borcum da dört yüzdür. O halde bir bilançoda duran varlık devamlı sermaye eşitse kesinlikle dönen varlık da kısa vadeli borca eşittir. Problem, ben dönen varlıklarım kısa vadeli borçlarımdan fazla olsun isterdim. Ve bunların arasındaki fark net çalışma, diğer adıyla işletme sermayesiydi ki kabaca günlük faaliyetleri sürdürecek fondan bahsediyoruz. Böyle bir durumda net çalışma sermayem sıfır. Dönen varlıklar kısa vadeli borçları ancak karşılar ki o da dönen varlıkların paraya dönüş zamanı ile borcun ödeme zamanı yüzde yüz uyumluysa. Böyle bir bilanço arzu edilmez. Ehvenişerdir, kötünün iyisi, ama böyle bir durumda net çalışma ya da işletme sermayem sıfır olduğu için istemem. Bakın şu üç öncülden herhangi birinin varlığı diğerlerini de mutlak doğru kılar. Yani soruda bana derse ki net çalışma sermayesi sıfır, hemen demeliyim ki dönen varlıkla kısa vade eşit. E o zaman duran varlıkla devamlı sermaye eşittir. Tamam. Burada lütfen ezber yapmayın. Şöyle bir rastgele bilanço tasarladığınızda verileri kendiliğinden görebilirsiniz. Döndüm. Bilançoda varlık ve kaynakları eşleştiriyordum. İyi bilançodan istediğim dönen varlık kısa vadeli borçtan fazla olsun. Duran varlıkla devamlı sermaye eşit olsun mu? İstemem. Niye? Net işletme sermayem sıfır oldu. Peki durum iki. Şöyle olsa duran varlıklar yüz, devamlı sermaye doksan. Yani duran varlık devamlı sermayeden fazla olsa böyle bir bilanço iyi midir, kötü müdür? Cevap, bu bilanço batıyorum bana el sallayın bilançosudur. Neden? Sayı verin. Duran varlık devamlı sermayeden fazlaysa bu demektir ki bir, dönen varlık kısa vadeli borçtan az olur. Neden? Yine bilanço dip toplamına rastgele sayı verdim.
Ben beş yüz dedim, siz bin deyin, fark etmez. Dönen varlık toplamı bu dört, dört yüz. Kısa vadeli borç toplamı da ne olur? dört yüz. Bir bilançoda duran varlıklar devamlı sermayeden fazlaysa dikkat, dönen varlık kısa vadeli borçtan azdır. Başka? Net işletme sermayem negatiftir. Daha da önemlisi dikkat, dikkat. Kaç liralık duran varlığım var? yüz. Nereden buldum? doksan lirası buradan karşılansa bile duran varlığın en az on lirası kısa vadeli borçtan karşılanmış. Aklı başında her işletme yöneticisi, her finans yöneticisi bilir ki duran varlık ya uzun vadeli borçla ya da öz kaynakla finanse edilmeli. Asla duran varlık finansmanında kısa vadeli borç kullanılmaz. Ama böyle bir dağılım, yani duran varlık devamlı sermayeden fazlaysa bu demektir ki duran varlık finansmanında kısa vadeli borç kullanılmış. Bunu da buraya yazdım. Cümleme dikkat. Şuradaki öncüllerden herhangi birinin doğruluğu diğerlerini de mutlak doğru kılar. Al sana sınav sorusu. Duran varlık finansmanında kısa vadeli borç kullanan işletme için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? dört numara doğruysa şuradaki üç bilgi de kesinlikle doğrudur. Toparla. Duran varlıkla devamlı sermaye eşit olsun istemem. Net çalışma sermayem sıfır. Duran varlık devamlı sermayeden fazla olsun istemem. Hem net çalışma sermayem negatif hem de çok önemli bir finans hatası yaptım. Duran varlık alırken kısa vadeli borç kullandım. O zaman iyi bilançodan istediğimiz neymiş? Duran varlıklar devamlı sermayeden az olsun. Sayıları uydurdum. Bir bilançoda duran varlık devamlı sermayeden azsa dönen varlık kısa vadeli borçtan fazladır. Yine bilanço dip toplamından görebilirim. Ve böyle bir durumda net çalışma ya da işletme sermayesi de pozitiftir derim.
Bu anlattığımız bilanço yorumlama ilkelerinden çok fazla sayıda sizin adlandırmanızla yorum sorusu gelir. Burada lütfen devamlı sermayenin ne olduğunu bilin. Diğer bütün kıyaslamaları rastgele sayı vererek sizler de üretebilirsiniz. Peki bu videomuzda mali analize bir giriş yaptık. Bilanço nasıl yorumlanır bundan bahsettik. Mali analiz türlerinden bahsettik. Bir sonraki videomuzda mali analiz teknikleri ki ilk tekniğim oran analizini işlemeye başlayacağız. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.